Değerli başkanımız, sevgili meclis üyelerimiz, bugün meclisimizin, bu dönem meclisin son toplantısıdır. Meclisimizi tebrik ediyorum. Gerçekten her türlü şahsi hesap bir tarafa bırakılarak sadece kamu yararı ve Kütahya yararı noktasında hepsi birleşti. Sizi tebrik ediyorum. Böyle bir meclise çalışmak benim için bir şereftir. Açıkça söyleyeyim. Fevkalade onur vericidir ve aynı zamanda bizim çalışma heyecanımızı ve şevkimizi de kamçılamıştır. İnşallah bundan sonra da ilimiz için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. İl Özel İdaresi Türkiye'de onuncu sıradadır. Bütçesiyle ve yaptığı işlerle birlikte hakikaten hem kamu kaynakları çok rasyonel bir şekilde kullanılmaktadır ve hem de bütçemiz büyüklüğü itibariyle ilimize çok büyük hizmetler yapmaktadır. Kütahya'mıza ayrıca hizmet etmekten de mutluluğumu ifade etmek istiyorum. Bugün itibariyle biraz önce aşağıda birlikte açılışını, hizmete açılışlarını yapmış olduğumuz araçların toplam değeri ve ayrıca hala gelecek olan araçlarımız vardır. yetmiş beş milyon değerinde bağışlar olmuştur. Tebrik ediyorum hepinizi. Çok sağ olun. Bir şey daha ifade etmek istiyorum. Ben göreve başladığımda basın açıklamamda şunu söylemiştim. Bizim yapacağımız her şey açık ve şeffaf olacaktır. Kamudan saklayacak hiçbir şeyimiz yoktur. Bu özel idarenin, Kütahya yönetiminin hiçbir gizli, kapalı bir icraatı yoktur, olmayacaktır da.
Geçmiş yıllarda büyük çapta yenilediğimiz ve güçlendirdiğimiz filomuza her yıl yeni araç ve iş makineleri ilave ederek güçlü ve sürdürülebilir olmasını sağlıyoruz. Bu yılda araç parkımıza bir adet grader, bir adet forklift, bir adet silindir, iki adet bekoloder, bir adet yükleyici firmalarımızdan hibe olarak kazandırdık. Devam eden görüşmelerimiz ve nakdi bağışlarımız var. Devlet Malzeme Ofisi'nden altı adet Fiat Fiorino, bir adet grader alarak bunları da kendi bütçemizden parkımıza kazandırdık. Araç parkımıza kazandırdığımız araçlar ile köylerimize daha hızlı ve daha kaliteli hizmetler yapmayı hedefliyoruz. Allah kazasız belasız hayırlı hizmetler vermeyi bizlere nasip etsin. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört hizmet dönemini Cuma günü sonlandıracağız. Bu süreçte çok güzel hizmetlerin altına imza attığımızı düşünüyorum.
Bizlere desteğini her zaman hissettiren Sayın, başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Valimiz Musa Işın'a, milletvekillerimiz Adil Biçer'e, İsmail Çağlar Bayırcı, Mehmet Demir'e, meclis üyesi arkadaşlarıma, İl Özel, İl Özel İdaresi'nin çok kıymetli personeline ve muhtarlarımıza, sürekli bizimle çalışan muhtarlarımıza şükranlarımı sunuyorum.
Depo teknik.